Tarikatına sahbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiçbir kimseye yapamayacağı şeyi teklif etmez. Yani bu Allah Azze ve Celle'nin bize teklif ettiği şeyler herkesin yapabileceği şeylerdir. Zor şeyler değil, kolay şeylerdir. Namaz beş vakit, oruç, zekat, hac, hepsini yapar. Yani namazdan oruç herkes yapabilir. Tabi onlar namazı hasta olsa bile yapabilir. Oturduğu yerde yapabilir. Yok çok hastaysa yattığı yerde yapabilir gene. Yani bu yapabileceği şeyleri Allah Azze ve Celle teklif etmiş. Oruç, bunun da hastaysa bedelini öder. Onu da yapmış olmuş olur. Ama dediğimiz Allah Azze ve Celle'nin emrettiği şey bize kolaydır. Çok yapılacak şeydir ama şeytan zor gösterir. Başka dinler değil, din tektir. O sapıtmış dinler yaptığı ibadetler onlar yani peygamberlerin getirdiği şeylerden değildir onlar. Onlar kendi kafalarına göre ibadetler yapmış. Onun için bakarlar yok. Bu adamlar ne namaz var, ne abdest var, ne bir şey var, ne oh ne güzel, kolay bunlar. Kolay değil. Onlar zaten din değil. Onlar din olan İslam'dır. Bütün peygamberlerin dini İslam'dır. Allah'ın emirleri vardır. Onların emirleri bizden çok daha ağırdı, çok daha zordu. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin hürmetine bize merhamet edip bu kolaylığı vermiştir. Onun için Allah'a şükredip Mazeret yok. Mazereti olan insana da onun da başka bir kolaylığını vermiş Allah Azze ve Celle. Onlar yani muhakkak insan bunu kafasına koyması lazım. Bunlar yapılacak şeylerdir. Nasıl yiyip içip nefes alıyorsak bunlar da aynı şekildedir. Yani o hiçbir zorluğu yok, hiçbir güçlüğü yoktur. Bizim tabiatımıza göre, fıtratımıza göre Allah Azze ve Celle bu emirlerini vermiş. Ona şükürler olsun. Allah bize zor göstermesin bunları, kolay göstersin. Bunu yapan zaten ferah eder. Her işleri rast gider. Dünyada da ahirette de insan gibi yaşamış olur. Allah'a kul, peygambere ümmet olmuş onların sevdiği insanlardan olur inşallah. Allah muhafaza etsin şeytan şerrinden, nefsimizin şerrinden. Onlar mani olmak ister. Ve minallah tevfik. El Fatiha.